Koydum ama onu keser bakarım evde içinde. Bazıları öyle oluyor da içinde olmuyorlar. Güzel daha bundan sonra inşallah olurlar ama daha olacaklarını sanmıyorum. Şöyle yarım pakette kabartma. Şükür olsun Rabbime.
Bunda bol var diye burada çekim yaptık değil mi?
Yok.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın. İşleriniz kolay, bereketli olsun. Fındık bahçesine gitmeden önce arkadaşlar şöyle bir bahçeleri gezelim diyoruz. Bu pazilerden de bir şey olur ama akşama sulamak lazım.
Bayağı kurumuşlar aynı tabii.
Onları sonra şey yaparız.
Bunlar mı?
Şimdi mi toplayacağım?
Yukarıcılarını toplayalım. Yukarı gidelim neyse.
Buranın domatesleri olmadı bu sene. Bak çürümüş altları.
Hastalık, <clears throat> hastalık onlara da öyle vurdu.
Hasta.
Kurt yok bunlarda.
Kurt yok, hastalık var.
Bunlarda hiç erken olmadığı için bunlarda kurt olmadı. Çürüme var şimdi öyle. Ama şunlara baksana.
Evet.
Az sabırdan bir gideyim de onlar. Şöyle olsaydı böyle olacaklar.
Evet. Onlar güzel.
Bak bunlara baksana.
Hep dallarını kırdık, ondan mı oldu acaba?
Yok ondan değildir ondan.
Biz hiç dal kırmıyorduk ama.
Geçen sene de ben hep kırdım domateslerini önceden. Zaten şey yapmak daldan değil de olmuyor.
Domates bayağı olduktan sonra kırılır ama biz olmadan kırmaya başladık.
Ya şey olduğu yerden aşağısını kıracağım, yukarısını değil. Bir de şu kenarlarından atan filizler.
Evet. Evet.
Bu çok güzel olmuş ama.
Bak bu fasulyeler ne güzel büyüdü. Bunları da akşama sulamak lazım.
Bunları sulayıp heriklerini de dikmek lazım.
Hereklerini de dikmek lazım. Bak şeyde asmalar vermeye başladı.
Asma tabii onlar şimdi hemen verirler asma. Bir sefer daha da sula, ondan sonra bir daha gazır heriklerini diker.
Domates toplayacaksın değil mi?
Domatesleri bakalım.
Bozuluyor sanki hava. Bu armut domatesi.
O zaten o bir tanesi öyledir. Kenarında öyle bir şey var.
Şu. Ha, o üstteki bozuluyor mu?
Yok ya.
O öyle mi?
Kızarmaya başlamıştır ama.
Ondan mı?
Bu da güzel.
Onları toplamayacaksın mı?
Yok, onlar biraz daha dursun. Şunları toplayacağım.
Mor olanları hem.
Bunların fazla duran ne güzel olmuyor.
Şurada da var. Bak bir tane.
Bu sanki kenarında bir şey var ama.
Şunlar hep toplanır değil mi?
Hancılar, onlar tabi. Bunları da alsak ama bunlar bozulmuş.
Onları at istersen, onları kopart.
Bunlar bozulmuş. Bak.
Üstteki de kurt olmadığı şey oldu.
Üstteki de bozulmuş. Kurt olmayan da sürüyor olsun.
Ha bunlar bu ikisini.
Ha bunları alacağım. Öyle olur ama yine fazla fazla yiyirik.
Evet.
İstediğin zaman bahçeden taze taze alabilirsin. Bunların fazla bu zaten birkaç gün evde bekler de fazla olanı çok yumuşak oluyor böyle kahvaltıda yenmek için.
Öyle daha iyi hemen.
Aynen biraz. Şu mesela çok olmuş.
Şunlar da hep alınır o zaman.
Alacağım. Böyle şunları hep alacağım.
O yukarı.
Her gün bahçeye. Bu biraz şey sanki kızarmaya başlamış ama
Ha bunlar bozuk belki de.
bakacağız. Ha bunu da alayım. Bu da güzel.
Bak düşen bile var.
Ben
Onu bahçeden yine uzağa
bunu mu? Aslında bu da hiç öyle bir şey yok.
at, boş ver. Olsun.
Yok at şey için değil, almak için değil yani hiçbir yerinde bir hastalık yok. Bakalım içinde var mı? İçinde de yoktur o. Belki de buradan geçerken falan
Olabilir.
vurmuşuk ona düşmüştür.
Onda delik var herhalde. Kurt mu vardı acaba?
Bunda mı?
Ha, bu ber içinde.
Yok.
Ha bunda da. Ha onda.
Bunda.
Yok öbürünün.
Ha bunda var abla. Az şeyler fazla yoktur diye küçük kap aldım, bak doldu. Bak bunlar böyle olaylar.
Ha, bu taraflarda var.
Şu domates de bak. Bahçede bir tane vardı ya, ona benziyor.
Bak onlar da bozuk. Öbürü de bozuk.
O da bozuk aynı.
Niye bunlar bozuk oldu ki?
Olur öyle, hepsi olacak diye bir şey yok. Arada da öyle olabilir. Belki de sıcak değil mi şöyle yanmıştır acaba?
Durup da yani olabilir de.
Çünkü sağlam.
Onun içi sağlamdır.
Sağ burada da bak bir tane güzel var. Ama bu çürümüş. <laughs>
Çürük mü?
He?
Çürük mü?
Çürük. Nasıl güzel görünüyor ama. Neyse harmona gitmez.
Evet. O kadar domates topladık bu sabah, değil mi?
Evet. Aha, bugünkü
Evet.
bahçeden bahçe bereketi bu. Alttakini almadık mı görmedik.
Bilmiyorum nerede?
Şurada bir tane var ama.
Bak bunlar da dip çiçeğe de başlamış kuruma.
Burada. Bak, bazı olay. Bunlara bakın. Bunlara ben çok şey yaptım.
Armut domatesleri, değil mi?
Çok güzel olmuş ha.
Bu kadar fındık topladık arkadaşlar. Yine gidiyoruz inşallah. Tahmini 300 kilo kadar kalın serdim bu sene. Şu anda 300-400 olmaz herhalde, işte 300 kilo kadar bir fındık topladık.
Şöyle mücver yapacağız arkadaşlar bu sabah. Bahçemizden aldığımız son kabaklar artık kurumaya başladılar. Olmuyor.
Sularını güzel sıkalım. Sularını sıkmadık mı çok sulu olayır, çok un koyular. Un çok koydun mu o zaman da hep un tadı olayır. Sebze tadı olmuyor içinde. O yüzden böyle fazla suyunu aldık mı daha güzel oluyor. Şöyle 2-3 kaşık un koyayım. Karabiber koydum, kırmızı biber, nane, bunu da attık. Döktüm.
Götür eve çuvalları yuvarladı.
Evet arkadaşlar, fındık bahçemize çıktık. Bahçemizden, sebze bahçemizden domateslerimizi topladık. Kahvaltımızı yaptık. Mücver sebzeli, kabaklıydı değil mi?
Aynen.
Şimdi de fındık bahçemizde çıktık ve fındığımızı toplamaya başladık arkadaşlar. Bugün 5. günümüz fındıkta.
Bakın.
400 kilo, 300-400 arası fındık topladık.
Günde ortalama 100 kilo mu toplarız o zaman?
100 toplayamadık. Toplanmaz şey.
Bugün 5. günü belki canım.
50-60 anca.
Bol olsa toplanır da yok fındık az. Yani bazı böyle var ara ara ama hepsinde böyle yok yani.
Var böyle var yani şey.
Ya bunlar genç dallarda daha çok var.
Evet.
Yaşlı dallarda hiç yok.
Tabii şuralar hep yaşlı dallar. Onlar zaten yüksek rüzgar, buz kurutmuş onları.
Yaşlı dallarda daha az var. Rüzgarın
Bunlar herhalde kar eğdi altında kaldı ya.
aynen.
Şey yapmadı.
Çünkü bu fındık üstünde olan dallarda yaprak da güzel var. Ötekilerde yaprak da yok. Şu mesela bunlar fındık toplarken bunlar yok mesela.
Evet.
Yanmışlar. Onlarda fındık yok böyle. Yaprakları güzel olanlar var. Fındıkları da güzel.
Ey mübarek şu. Çok güzel. Hep böyle olsa
Oh.
hem bu okkalı böyle randımanlı.
Geçen sene çok var idi. Topla topla bitmiydi. Bu sene de çabuk biter. Seneye inşallah yine aynı olur. Rabbim ne vermişse
İnşallah hayırlısı.
olsun aynı. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Gerisi kalan Rabbim nasıl ne kadar isterse o kadar ver.
Onları görmedim, bak orada iki tane var.
Bunlar mı?
O var bir de yukarıda. Evet. Oh ey maşallah. Çakıldak fındığı bir başka arkadaşlar.
Bu sene dökülen döküldü. Dökülmeyen de bir tane boş yok tabii. Bunu daldan zaten yanmış.
Evet.
Bunlar da güzel.
Evet arkadaşlar, biz böyle devam ediyoruz. Böyle aşağıdan yukarı buraya çıktık. Buradan yukarı böyle artık devam ediyoruz. Güneş de birazdan gelecek. Bugün çok sıcağa benziyor arkadaşlar. Yarın yağışlı diyor ama inşallah bir serinlik Rabbim verir. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.